Evet arkadaşlar, örnek bir bilet alımı yapacağız sizinle. Şimdi bu yıl bildiğiniz üzere Ramazan bayramı 9 Nisan Salı günü Arife günü, 10 Nisan bayram, 11 ve 12'si 3 günlük bir bayram. Dolayısıyla bu tarihlere göre bir bilet rezervasyonu oluşturacağız. Daha önce söylemiş olduğum gibi Vigo isimli siteden, evet, Vigo.com.tr'yi açıyorum. Şu anda sitemiz açıldı. Şimdi ilk olarak nereden gideceğiz? Tabii ki İstanbul'dan Cidde'ye gitmemiz gerekiyor. Seçiyorum. Seyahatimizi ne zaman planlayalım? Yani en makul mantıklı tarih gördüğünüz gibi zaten şurada bakın 9, 10, 11, 12. günler, yani Arife ve bayram günü. O halde biz Cuma günü gidersek hem işimize çok fazla sekte vermeyecektir. Hem de tam böyle bayramın 3 gün öncesinde Mekke'de olacağız. Artı orada ibadet yapılabilir. 3 günlük bir itikaf yapılabilir. Sonrasında da Medine'ye geçilir ve bayram tatili bitmeden dönülebilir. Şimdi ayın 5'inde yani Cuma günü için arama yapacağım arkadaşlar. İstanbul, Cidde, Türkiye ara diyorum. Şimdi burada arama yaparken arkadaşlar sonuçlar çıktıkça son ana kadar beklemeniz, tamamlanmanın yani aramanın tamamlanması gerekiyor. Çünkü fiyatlar devamlı şurada bakın fiyatlar çıkmaya başladı, değişiyor. Bekleyelim. Bakın bayramda Umre'de nasıl oluruz? Basit bir hesaplama yapacağız. Öncelikle uçak bileti hesaplamaları. Eğer Cuma günü gidersek arkadaşlar şurada bakın en ucuz yazıyor. Bakın şurada Flynas Hava Yolları'nın 3 saat 40 dakikalık üstelik de aktarmasız, yani İstanbul Sabiha Gökçen'den Cidde Havalimanı'na direkt uçuşu 3876 TL'lik bir fiyatla bilet alabiliyoruz. Bir de şöyle düşünelim. Tam bayram bitsin. Hani ülkemizde de bayram tatili var ya. Pazar günü dönecek olalım. Yani ayın 15'inde dönecek olalım. Şuradan tekrar siteyi açıyorum. Hani konuşmamızda demiştik ya Riyad'dan dönelim ama bu sefer. Riyad Havalimanı 14'ü. Evet, pazar günü olsun. Ara diyoruz. Şu an arama yapıyor. Bakın şu arama çizgisinin çubuğunun tamamlanması gerekiyor. O tamamlanmazsa uygun fiyatı göremiyoruz. Sonuna kadar bekleyelim. Bakın evet şu anda fiyat değişti şurada, görüyor musunuz?
Evet. Şöyle tıkladığımızda bakın şurada çıktı açığa bakın. Yani biz bu Ramazan bayramında Umre'de olmak istersek arkadaşlar 3876 TL'ye Riyad, Cidde'ye gidebiliyoruz. Sonra da 2535 TL'ye Riyad'dan dönüş yapabiliyoruz. Yani çok uygun fiyatlar, uçak fiyatları. Sanki ülke içerisinde seyahat eder gibi. Arkadaşlar aramanın nasıl yapılacağını gösterdim size. Firmaları gösteriyor tek tek. Ona göre siz de seyahat tarihinizi belirleyin. Ama benim şahsi kanaatim şu an en güzel seyahat tarihi 5 Nisan ile 14 Nisan arasında. Yani Kadir Gecesi de dahil olmak üzere bayramı Mekke'de geçirip oradan Medine'ye geçebileceğiniz ve sonra Riyad'dan dönüş yapabileceğiniz güzel bir tarih aralığı. Tabi takdir sizin.